Yapımı devam eden ve fiziki gerçekleşme oranı %98'e ulaşan 300 yataklı Malatya Battalgazi Devlet Hastanesi'nin hizmete açılması planlanıyor. Malatya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Recep Bentli, bazı aksaklıklardan dolayı hastanenin inşaatının geciktiğini, Ocak ayının ilk haftasında Sağlık Bakanlığı'nın geçici kabul yapmasını beklediklerini kaydetti.
Normal süresi Şubat gibi dolacak olan yüklenici firmanın süresi 1-2 ay var ama öncesinde tabii biz daha erken biteceğini düşünmüştük. Fakat bazı aksaklıklar diyelim, işte doğalgazın mesela çekilme süresi uzadı. Bunun gibi nedenlerden dolayı şu an %98'de artık her gece oradan geçerken siz de görüyordursunuz. Bütün ışıkların testleri yapılıyor. Bütün elektrik tesisatının, su tesisatının, doğalgazın hepsinin testleri yapılır durumda %98'lerde. Ve yüklenici firma bakanlığa yazdı geçici kabul ekibinin gelip değerlendirmesi için. Sanırım Ocak ayının ilk haftasında geçici kabul için bakanlığımızın kontrolör mühendisleri, memurları gelecekler, değerlendirecekler ve bir süre verecekler. Ufak tefek mutlaka her inşaatta olduğu gibi eksikler mutlaka çıkacaktır. O süre sonunda tekrar gelip geçici kabulü onaylayacaklar ve biz de şu an alımı devam eden teçhizatımızı, tıbbi cihazımızı, mefruşatımızı, dolabımızı, bütün mobilyalarımızı inşallah geçici kabul yaptıktan sonra oraya yerleştirmeye başlayacağız.
Binanın fiziki yapısından bahseden Bentli, Mart veya Nisan ayı gibi ilk hastaları almaya başlayacaklarını ifade etti.
Binamız 60 bin metrekare kapalı alanı olan, yaklaşık 230 tane deprem izolatörü olan çok güzel bir bina. İçerisinde yaklaşık 90 tane, 86 tane poliklinik olacak. 360 yataklı yaklaşık. Normalde ruhsatımız 299 yataklı ama işte palyatif bakım merkeziyle, yoğun bakımlarıyla beraber 352 yatak kapasiteli bir hastane olacak. Tabii başlangıçta biz buranın personel dağılım cetveli oluşmadı henüz. Hastane başladıktan sonra, yani PDC dediğimiz bu cetvel oluştuktan sonra biz oranın planlamasını yapacağız.
Fırat Semt Polikliniğinin akıbeti hakkında da açıklamalarda bulundu Bentli. Aynı bölgede iki hastaneye gerek olmadığını, Fırat Semt Polikliniğinin diş polikliniğine dönüştürülmesi için gerekli adımların atıldığını söyledi.
Hem bir semt polikliniği hem de yanında kocaman bir hastane gerek yok. Semt polikliniği şu an Eğitim Araştırma Hastanesi'nin personeliyle, doktoruyla yürütülen bir semt polikliniği, hizmet veren bir semt polikliniği. O zaman orası kapatılacak ve biz şu an yazışmalarımıza devam ediyoruz. Orayı da diş polikliniği yaparak öndeki diş polikliniğiyle birlikte Battalgazi tarafında yine böyle bir 25-30 ünitlik bir diş polikliniği, semt polikliniği şeklinde inşallah hizmet vermeye çalışacağız.